Ahmethan Bey, Cadde yirmi dört projenizi EmlakWebTV izleyicilerine anlatabilir misiniz? Nasıl bir proje?
Cadde yirmi dört projesi bizim yirmi dört markamız var. Cathay İleri Projeler A Ş'nin yirmi dört markasının daha önce Stüdyo yirmi dört diye bir proje geliştirmiştik. Emlak Konut'la ortak olarak dört yüz doksan birimden oluşan. İkinci projemiz Cadde yirmi dört. Cadde yirmi dört, yirmi dört saat yaşayan binalar, yirmi dört markasının temel mottolarından bir tanesi. Barınmak için değil, yaşamak için konutlar e, üretmek. Cadde yirmi dörtte bu çerçevede ürettiğimiz bir proje. İnsanların e, çıkar çıkmaz binadan direkt hayata karıştıkları, sosyal dokuya karıştıkları bir proje geliştirdik. O yüzden adına Cadde yirmi dört dedik. Kısaca böyle.
E, lokasyon olarak nerede konumlanıyor? Avantajları nelerdir?
Lokasyon olarak e, hem E beş ve altının tam orta e, noktasında, her iki köprüye e, aynı e, mesafede bir yerde e, pozisyon, pozisyonlanıyor. Halkalı'nın merkezinde, Küçükçekmece Belediye binasının hemen bitişiğinde, onunla aynı cadde üzerinde e, bulunuyor.
Peki ne zaman teslim etmeyi planlıyorsunuz?
iki bin on beş yılının Ekim ayında teslim edeceğiz.
Fiyatlarınız ne şekilde?
Fiyatlarımız dört bin yedi yüz elli T L'den ortalama fiyatla lansmana çıktık. Lansman haftasında yüzde on beş kadar indirimle ilk hafta e, projemizin sunumunu yapacağız. Normal fiyatlardan dört bin yedi yüz elli T L'den devam edip gidecek.
Peki projenin fiziksel ö- özelliklerini biraz açabilir misiniz?
Biz daha önce yirmi dört markasının ilk projesi olan Stüdyo yirmi dörtte de aynı şeyi yapmıştık. Orada daireleri pop, modern ve cozy diye üç farklı stilde, e, herkesin kendi e, eğilimine göre, taleplerine göre onlara e, teslim ediyoruz, e, etmiştik veya. Bu projede de home ofisleri üç farklı stilde ürettik. Herkes kendi stilindeki home office standardında talepte bulunacak ve o şekilde teslim edeceğiz.
E, daha çok genç nüfusa hitap ediyor projeleriniz. Peki yeni projeler gelecek mi diye sorsam?
Bizim projelerimiz genelde orta gelir segmentine hitap eden ve genç bir alıcı kitlesinin olduğu, insanların ilk evlerini, ilk stüdyolarını, ilk, ilk stüdyo home ofislerini satın aldıkları projeler. Temel mottomuz e, kesim olarak genç bir kesim. Şu anda iki bin on dört yılında da lansmanına hazırlandığımız Kağıthane'de ve Halkalı'da iki tane daha Stüdyo yirmi dört projesi var. Umarım bu yıl onların lansmanını yapmayı başaracağız.